Herkese merhabalar. FM günlüğünden selamlar olsun. Arkadaşlar bugün size Beşiktaş'la FM günlerimi anlatacağım. Takipte kalmayı devam edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'ımızı anlatacağım size. Şu an henüz daha Eylül'ün 29'u sezon başındayız. Transferlerimize bakalım isterseniz bir görün. Şu an bunları zaten Diaby'ye kadar Beşiktaş'ın almış olduğu transferler. Benim transferlerim şu alttaki 3 transfer. Martin Sarrafiore'yi transfer ettim Internasyonel'den 8.75'e. Tavsiye ederim, genç bir oyuncu, Arjantinli. Özellikleri de tatmin edici. Guaido'yu aynı şekilde transfer ettim. Bedelsiz, daha henüz 20 yaşında. Gelişimi açık bir futbolcu bu da. Oyuna girdiğinizde boşta bir futbolcu. Almanya'dan da gurbetçi oyuncumuz Kenan Karaman'ı ilk önce kiraladım. Ama satış opsiyonuyla beraber kiraladım. Satış opsiyonu da 12 trilyonu tekabül ediyor. Bu 3 oyuncuyla sezona başladım. Yani bir sağ kanat, bir sol kanat, bir de forvet olarak. Kimleri yolladın derseniz şöyle göstereyim. Kartal Kayra'yı kiralık yolladım. Lens'i sattım 12 trilyona. Adem Ljajic'i sattım Çin'e 80 trilyona. Rocco'yu yolladık 13 trilyona. Ve Atiba Hutchinson'ı 4.25'e verdim. En sonunda Umut Nayir Ankara Gücü'ne 10 trilyona sattık arkadaşlar. Transfer piyasamız böyle geçti. Lige de güzel başladık. Taktiğimiz 4-2-3-1 taktiği. İşte defans hattına olduğu gibi dokunmadım, korudum. Orta sahada keza öyle korudum. Kanatlara takviye yaptım. Bir de forveti takviye aldım. Yedek amaçlı. Aslında Boyd burada yedek. Sarrafione ilk 11 oyuncu. Genel hatlarıyla kadrom bu şekilde. Lige de şöyle lig durumunu da göstereyim size. 7 maça çıktım. 6'sını kazandık. Bir maçımız berabere Göztepe ile. Daha mağlubiyetimiz yok. Başakşehir, Fenerbahçe ve ben. 3 takımın mağlubiyeti henüz daha yok. Ligde 7 hafta itibariyle. Bu maceraya, bu kariyere sizinle beraber devam edeceğim arkadaşlar. Yani bugünlerde evde olanlar için güzel bir oyun diyebilirim. Stratejik. Yani konsantre olursanız oyuna beğenirsiniz, onu söyleyeyim. Hoşunuza gidecek bir oyun.
Zaten çok eski sürümü olan bir oyun bunlar yani. 2005'te çıkan bir oyun. FM, onun öncesinde Şampiyon Manager vardı. 2005'te de Football Manager çıkmıştı. Yani tam bir 15 yıllık mazisi var bu oyunun. Bilenler bilir zaten, hastaları çoktur. Karabağ'la Şampiyonlar Ligi maçımız var arkadaşlar. Karabağ'la bir maç yapacağız. Şampiyonlar Ligi'ndeki de ilk maçımıza çıkıyoruz. Ruiz sakatlanmış. 6-8 gün. Başlangıçta çok bir transfer piyasasında hareketli geçirmedim. Zaten çok da bir bütçemiz yok. Oyuncu sattığımız halde ancak bir 44 trilyon gibi bütçemiz var. İlk oyuna başlangıçta 20 trilyon bütçemiz vardı. Daha çok Ocak ve yaz sezonuna bıraktım transferleri. Hem bir takımı görmek, tartmak amacıyla da almadım oyuncu. Şöyle gözlemcinin önerdiği oyunculara bir baktım. Maça doğru gidiyoruz. Ailton sol bek. Karabağ'ın sol beki o da. Önemli bir futbolcu. Stuttgart'tan kiralık. <clears throat> Asistan menajerimizi görevlendirelim. Yani bu oyun aslında tam da şu bulunduğumuz ortamda oynanmalık bir oyun. Kahvenizi ya da çayınızı alıp bilgisayarın başında güzel bir vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Sıkılmadan oynayabileceğiniz bir oyun. Futbolu seviyorsanız şayet. Evet arkadaşlar, şimdi ilk 11'imize gideceğiz. Ruiz'de bir sakatlık vardı. Onun yerine genç oyuncumuz altyapıdan çıkarttım. Erdoğan'ı alacağım. Boyd'u kenara çekeceğim. Takımın genel anlamda kondisyonu da güzel. İlk 11'in bu şekilde olmasını istiyorum. Caner'i de alayım buraya, ilk 11'de oynasın. Evet. Kağıt üzerinde kolay gözüken Azeri takımımız Karabağ ile oynayacağım. Kardeş takım o da.
Şuradan sesi kapatalım. Babaev. Evet, Sarrofione, Dorukan, Eleni, Sarrofiore müthiş bir gol. Martin Sarrofiore. Daha maçın henüz başındayız. İşte size söylediğim oyuncu arkadaşlar Sarrofione. Hem düşük bütçe hem de gelecek vadeden ileride size güzel bonservisler de getirebilecek bir oyuncu. Onu da Brezilya Ligi'nden aldım arkadaşlar. İnternasyonel'den. Şimdi köşe vuruşu. Burak topun başında. Burak direkte patlıyor. Wagner kurtardı. Wagner topu kurtaran isim. Gönül ister ki bu gruptan tabii ki de Karabağ'la bizim çıkmamız. Ama tabii henüz puan alamamış. Bu arada videonun başında ilk Şampiyonlar Ligi maçımız demiştim arkadaşlar. Düzeltiyorum. İkinci maçımız bu. Evet, ilk yarıyı 1-0 önde kapattık. İkinci yarıda Kenan'ı alalım. Kenan oynasın. Böyle bir başlayalım. Babayev uzun oynadı. Vida kesiyor. Muhammed Eleni. Prince. Kenan Karaman. Kenan vuruşu üstten dışarıya. Burak içeriye kesti. Vida yine direkt. Bugün direkler bırakmıyor peşimizi. Caner, Eleni, Caner. Eleni orta, Burak'ın vuruşu. Az farkla dışarıda. Gökhan, Dorukan, Prince, Kevin Boateng Prince, Caner şut yanalarda. Caner'in şutu yanalarda arkadaşlar. Kenan orta, Burak top ağlarda. Top ağlarda Burak Yılmaz'la 2-0 öne geçiyoruz. Artık maçta son 10 dakikaya giriyoruz arkadaşlar. 2-0 üstünlüğümüz var. Ataklarımız devam ediyor. Kenan, Kenan. Şimdi Boateng orta şut. Out. Son 2 dakika ama olsun, yine de biz oyuncu değişikliği yapalım.
Artık hakem maçı bitiriyor ve 90 dakikayı 2-0 kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi maçımızı sizinle beraber oynadık. Umarım güzel bir video olmuştur. Kısa ve öz videolar çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeden de geçmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın.